Benim bu hayatta onur duyduğum iki tane ünvan var. Birincisi Sadık Albayrak'ın oğlu olmak. İkincisi Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olmak. Birincisi ömrü hayatını davası uğruna vakfetmiş. Hakikaten bir mücadele namına evlatlarını her türlü fedakarlık noktasında, maddi manevi, her türlü fedakarlığı yaparak evlatlarını yetiştirmiş çok önemli, özel bir insanın oğlu olmak. İkincisi, Türk İslam tarihinin en önemli liderlerinden bir tanesi damat olmak. Bu benim için bir şeref. Birileri için diyorlar ya, Türkiye'deki her erkek evliyse birinin damadı. Evet. Ama benim için bu benim için çok önemli bir, çok değerli ve kıymetli bir husus. Böyle bir insanla, çünkü farklı bir ilişki. Birilerinin siyaset çünkü. Siyasi bir ilişkim yok benim. Benimkisi bir dava ve gönül ilişkisi. Konjonktür görüyorsunuz işte, dün öyle bugün böyle. Dün çok seversiniz siyasi olarak, bir de bakmışsınız bugün başka sularda. Hani dava, hop davada ya bir şey yok. Dün yaşadık, bugün yaşıyoruz. Ha yarın da yaşayacağız. Bugün çok sevdiğini iddia edenler, Cumhurbaşkanı'na methiyeler düzenler, menfaat uyuşmayınca onlar da gider. Bizimki ölümüne, dava noktasında ölümüne bir ilişki. Ve böyle bir ilişki, böyle bir ilişkide damat olmak, birileri söylüyor, benim için gurur duyduğum bir husus. Şimdi, dolayısıyla birilerinin küçümsemek için ortaya koyduğu bu tespitler, bu yorumlar, bu söylemler bizim için onur meselesi. Şimdi bunu bir kenara koyalım.